Tarihi boyunca bazen sürgün edilmişler, bazen ondan sonra çeşitli haksızlıklara, yanlışlıklara maruz kalmışlar. Böylece dünyaya dağılmışlar. Kader demek ki onların bulundukları yerlerde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesini, onun getirmiş olduğu güzel ahlakı, Kur'an ahlakını, kitap ve şey, Risalet ve Kur'an eksenli İslami anlayışı temsil etmeleri misyonunu kader böyle bir misyon yüklemiş. O halde bizim bulunduğumuz yerde e, vazife ve çok büyük bir şereftir. Cenab-ı Hak bizleri bu şereften mahrum etmesin. Nitekim biliyorsunuz Miraç'ta Hazreti Peygamber ile Cenab-ı Hak arasında geçen kelamlardan sonra ümmetin tahiyyatından sonraki, biliyorsunuz tahiyyatındaki kelimeler Cenab-ı Hak'la Hazreti Peygamber arasında geçen kelimelerdir. Ve
Başkanım kusura bakmayın, ben akraba olduğumuzu bilmiyordum. Hazrete karşılaşmıştım. Bilsem daha çok önemli. Ama burada ikimiz de suçluyuz. Ben akrabamı sormadığım için suçluyum. Siz de böyle akrabaların toplandığı yere e,
ben, ben ikinci,
yok gelmediği için, hiç uğramadığı için.
Ben geldim. Ben Ankara'da.
Daha önce gelmişti.
Burada değilim. Evet. Ben ikinci kez geldim.
Ben e, Mahmut amcayı tanıyorum başım.
Ankara'da geldi.
Başım gözüm
Başımıza geldi.
Başım gözüm.
Hasan abi nöbeti bana devret.
Şu anda
Selamünaleyküm. Nöbeti bana devret. İnşallah. Sağ olasın.
Duanızı, desteğinizi bekliyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Bak siz de burada yok, siz serbestsiniz.
Eyvallah.
Bizim misafirimiz.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Eyvallah Hasan abi. Eyvallah. Sonra zaman ekonomi falan diyor burada. Oturup tekrar kalkıp parası yormasınlar. Selamünaleyküm.
Allah razı olsun.
Abi nasıl olsun? Sağ olsun. Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Ozan.
Selamünaleyküm.
Biz Hasan amca yolcuda yine.
Eyvallah.
Başkanım benim.
Birlik beraberliğini daha planlı, daha programlı bir şekilde, güçlü bir şekilde akraba birliklerini kurup konfederasyon kuracağız. Bunu yaparken de tabii ki her zaman bilinçli çalışmak, daha düzgün çalışmak, akrabalarımıza daha iyi hizmet etme noktasında, akrabalarımızın sorun sıkıntılarını giderme noktasında daha nasıl profesyonel federasyonumuz kurarken inan edin ki burada bir halımız yoktu.
Mehmet Şahin Başkanım tabii o zaman yoktu. Klimamız yoktu. Bu klimalar, bu halıların gerçek anlamda bize destek sunan kıymetli başkanımdı. Allah ondan razı olsun. Özellikle biz Eyyübiye ilçesinde oturduğumuz için Eyyübiye bizim kanayan yaramız oldu. Yani düşünün, bir Titanic gemisi gibi oldu. Eyyübiye'yi en fakir bölge, en atıl bölge.
Sürecinde de tabii ki bizler yerel yönetim anlamındaki anlayışımızı, yerel yönetim anlayışımızı, yapacaklarımızı, yapmayı planladıklarımızı, gördüğümüz sıkıntıları ve neden bizi desteklemeniz gerektiği konusunda fikirlerimizi beyan ediyoruz, söylüyoruz, iletiyoruz. Murat kardeşimize giriş konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Derler ya, iyilik yap, denize at, balık bilmezse halık bilir misali. Kendisinin söylediği o bizim vesile olduğumuz iyilikleri ben unutmuşum, Allah şahit. Ama vefa gösterip kendisi hatırlatıyor. Bundan dolayı da ayrıca kendisine teşekkür ediyoruz. Sivil toplum kuruluşları bir toplum için çok çok önemlidir. Sivil toplum kuruluşları kamuyla vatandaş arasında kopukluğun olduğu yerlerde onlar devreye girerek bu iletişimi kamuyla vatandaş arasındaki hizmet talebini üstlenen, bu görevi gören, üyelerin de sıkıntılarını dinleyip sıkıntıların çözümü konusunda da uğraşlar veren kuruluşlardır. Şeyhanlar Federasyonu artık federasyon, yani dernek olmaktan da çıkmış, konfederasyona doğru bir yolculuk içerisinde ve Eyyübiye'miz sizin de bildiğiniz gibi geniş ailelerden oluşan bir ilçe. Yani hep derler ya, feodal ama işlerine bazen gelmediği için işte yok aşiretçiliktir, feodal yapıdır falan. Eyyübiye feodal yapının hakim olduğu bir yerdir. Ama bizim yapmamız gereken tabii ki bu yapıyı doğru bir şekilde tanımlamak, bu yapıya mensup insanların taleplerini uygun bir şekilde yerine olduğu zaman, birisinin taziyesi olduğu zaman çok ciddi sıkıntılar çekiyordu. Nasıl çekiyordu? Misafirlerini ağırlayacağı bir yer de yoktu. Misafir geldiğinde ne yapacağını şaşırıyordu. Evinde zaten alamaz. Dışarıda bir yer kiralamak isterse ayrı bir sıkıntı. Biz bunu gördük ve hemen şu bölgede, taziye bölgesi dediğimiz bölge var ya, yirmi altı tane aşirete, yirmi altı tane aileye yer verdik.
Sadece yere vermedik. İnşaat sıkıntısında olanlara destek verdik. Bazen mefruşat verdik. Ama şu an o bölgede çok şükür insanlar şu an siyasi toplum.
Muhtarın sözü sözdür.
Elhamdülillah. Yani birçok insan mesela şimdi biliyorsunuz kırsalda insanlar bazen işte bir kamyon kum bekliyor, başka bir hizmetler bekliyor. Arıyorlar bizi, diyorum vallahi seçilirsek inşallah. Diyor söz mü söz? Tam diyor sen söz dersen yaparsın.
Bitti yani.
Ben elhamdülillah yani o, o şeyi oluşturmuşuz. Eğer bir şeye söz verirsek yerine getiririz. Yoksa derim vallahi bu beni aşar. E tabii şimdi siz bir federasyonsunuz haliyle ve işin her siyasi partide üyeniz var. Her siyasi partiye gönül vereniz var. Bu işin doğası gereği. Ama bir de şöyle bir gerçek var ki bu geçtiğimiz beş yıllık süre zarfında elinizi vicdanınıza atın. iki bin on dört iki bin on dokuz ile iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yıllarına mukayese edin. Eğer bu mukayesede eşit isek bile lütfen mevcudu destekleyin. Eğer bu mukayesede biz az öndeysek bile yine lütfen mevcudu destekleyin. Ama eğer bu mukayesede açık ara fark varsa siz de otuz bir Mart'ta, evet elinizi vicdanınıza atarak otuz bir Mart'ta siz de o açık arayı, hizmet aralığı neyse siz de bunu oy aralığına dönüştürün.
Elinizi vicdanınıza koyun.
Böyle bir talebimiz var başkanım.
Aynen.
Tabii bir federasyon başkanını biz buradayız, biz buna destek vereceğiz tarzı aç söylemi belki bazı arkadaşlar başka bir siyasi parti gençler, çünkü benim hakikaten çok üzerinde durduğum bir konu. Buna yönelik benim projelerim zaten mevcut. O zaman gençlere girmeden amatör spor kulüpleriyle ilgili ben bir şey söyleyeyim. Murat kardeşimizi gör, görünce Eyyübiye sınırları içerisinde amatör spor kulüplerinin sezona başlam, başlarkenki bütün malzemelerini de karşılayacağız.
Allah razı olsun.
Her takım.
Karşılamıştınız da ama devamı gelmedi.
Karşılamıştık, karşılamıştık, karşılayacağız yani.
İnşallah.
Bizden sonra devamı gelmedi, yine geldi, karşılayacağız yani.
Allah razı olsun.
Var. Onu da söyleyeyim. Diğer bir husus, bu işe alım konusu falan var. Bakın şimdi şu anda belediye kelime olarak var ama icraat olarak yok. Adalet noktasında baktığınız zaman adil değil. Deyim yerindeyse kimin eli kimin cebinde belli değil. İnsan <clears throat> şirketini böyle yönetmez. Temizlik işçileri hiç göremiyoruz. Olanı geçen bir tane böyle görüştüm. Dediler biz iş kurdan girmişiz. Misafirlerinizi ağırlamak istiyorsunuz. Biz dedik ki Eyyübiyeli güzel kardeşlerimiz, abilerimiz, bunlara dedik ki güzel bir misafirhane yapalım. Dışarıdan gelen, gelenin yatıp kalkabileceği. Yüz yataklı hasta yakınlar misafirhanesi yaptık.
Birinci sınıf malzemeyle döşedik. İçinde kettle'ına kadar var, ayak havlusuna kadar var, kasasına kadar var insanlar girdiği zaman. Suite odalarına kadar var. Giriş katı da eczane yaptık. Eczane dedik, orada eczaneleri kiraya veriyoruz. Oradan gelen gelir de buranın giderini karşılasın diye. Çamaşırhaneler kadar var. Her katta da büyük salonlar var. İnsanların oturacağı salonlar var. Bu binayı sattılar. Gelip o binanın iç duvarlarını yıktılar. İçindeki o zamanki parayla devlet malzeme ofisinden yedi yüz elli bin liraya aldığımız, bugünkü herhalde hesaplarsanız on milyona yakın bir değerdir bu. Onlar yok ortada. Hiçbir şey yok. Kaydı yok. Kuydu yok. Nereye gittiği belli değil. Nereye hibe edildiği belli değil. Ama değişik otellere el altından satıldığı söyleniyor. Duvarlar da yıkıldı. Bina masrafı kadar yeni masraf yapıldı. Şirkete devretmişler. O satılan dairelerin bedeli de yok. Arsa bıraktım ben. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan rezerv konut olarak aldığım, rezerv alan olarak aldığım, imara açtığım o arsaların hepsi satılmış. Yok ortada. Bir petrol yeri geçen yapmışlar. Şahsa on beşe devrediyorlar. O şahıs daha parayı ödemeden yılları taksit yapıyor. yüz elliye başkasına devrediyor kendisi. Ya Allah'tan korkmazlar. Bu, yani bu, bu ya Beytülmal bu, bu şekilde mi korunuyor? Mesela ya, yani anlamadım ama böyle kavram Beytülmal bekçisiyim diyorsun ama bir sadece bir, bir tane işlemle sen belki oradaki bütün hasta yakınlarına çok güzel bir yer yapabileceksin bir işlemle herkesi ötelemişsin. Her şeyi satmışsın. Sattıktan sonra da ben mütevaziyim, ben temizim, ben şeyim. Borç ne olmuş biliyor musunuz? Borç on beş katına çıkmış. Bunu ben söylemiyorum. Bakanın kendisi söylüyor. Bekir Bozdağ söylüyor. Diyor ki biz baktık e, şu anda borç şu kadar diyor. Bir katrilyon dört yüz trilyon. Bir taştan taş konulmadı. Dolayısıyla kıymetli dostlar, yani biz biraz dertliyiz bu konuda. Keşke, keşke memleket adına bize ihtiyaç duyulmasa, güzel hizmetler olsa da derdik ya, demek ki şu var. Belediyenin kaynaklarını siz doğru kullanırsanız parti çok önemli değil. Biz de diyoruz ki güzel bir ekip kuruyoruz. Yeniden Refah Partisi'nde yeni bir sayfayla Allah'ın izniyle en güzel hizmeti sunmak için kendimizi bu işe adamışız. Çünkü niye? Beş yıl görev yaptık. Beş yıl boyunca da biz ara verdik. Ara verdiğimizde de kendimizle ilgili sıkıntıları da gördük. Biz, milletin bizden şikayetini de fark ettik. Ne yapmamız gerektiğini de çok iyi biliyoruz. Ne yapılması gerektiğini de artık çok iyi biliyoruz. Duanızla, desteğinizle inşallah Eyyübiye'yi hak ettiği yere getireceğiz.
TOKİ'yi ben her şeyle hem arsasını, onunla ilgili süreci anlatsam var ya, emin olun sabaha kadar konuşuruz. Çok şükür bitti. Onlar fotoğraf çekiyorlar, şu kadar konut yaptık. Ya Allah'ı korkarlar. Bu benim projem, ben yaptım. Bu turizm yolu yukarıdaki. Benim, herkes biliyor onu. Her şeyle ben yaptım. Diyorlar ki biz bunu yaptık. Bizim yaptığımız eserlerin önünde fotoğraf çekerek bir şey yaptıklarını iddia ediyorlar. Allah var, iki şey yaptılar. Birincisi Millet Bahçesi, onda Çevre Şehircilik Bakanlığı yaptı. Belediye yapmadı.
Bir tane bina geçti böyle.
Bir de Gençlik, Süleyman Şah Gençlik Merkezi, onda Gençlik Spor Bakanlığı yaptı.
Bomboş. İçi de bomboş.
Bir bakanlık yaptı onlar. Onlar yapmadılar yani. Dönemlerinde olan.
Ew jî yeterli
Diğer her şeyi biz yaptık. Yeterli mi? Değil.
Ew jî yeterli Başka
Çünkü Eyyübiye gerçekten çok şey hak ediyor. Bak tapu sorunu var Eyyübiye'de. Ben ahdetmişim tapu sorunu çözeceğim. Milli Emlak'a ait olan yerlerle ilgili ben gördüm.
Yer bir yeterli.
Önce o çocuğu, madde bağımlısı çocuğu alıp orada inşallah manevi yönden biraz onu rehabilite edeceğiz. Ettikten sonra orada öğrenebileceği bir meslek öğreteceğiz onlara. O mesleği, mesleği öğrendikten sonra o çocuk eğer birisiyle bir dışarıdan birisiyle ortak olmak isterse, iş kurmak isterse maddi destek sağlayacağız. Bunu projelendirmişiz Seda. Onu söyleyeyim. Bu şeyle ilgili de afetle ilgili bir durumda. Bilim diye bir olay vardır. Geriye dönersiniz yüz yıl ön, yüz yıldan buraya gelirseniz hangi yıllarda yağışın yağdığı belli olur. Demek ki şu var, eğer sel oluyorsa bu yarın da aynı sel olabilir, on yıl sonra da olabilir. Sizin yapmanız gereken tabii ki ona yönelik tedbir almaktır. Risk diye bir kavram vardır. Ona yönelik kontrol noktası koyarsınız. Sel riski var mı? Var. Afet riski var mı? Var. Altyapıyı ona göre siz düzenlemeniz lazım. Zaten bu geçen süre içerisinde nerelerde selin olduğu, nerelerde tıkanma olduğu az çok belli. Doğru mudur? Bir daha yağmur olmasını beklemeden onunla ilgili önlemi almak lazım. Belediye olarak da Afet İşleri Müdürlüğü kuruyoruz. O da projelerimizin arasında.
Eyyübiye ve ilçemizin değerli başkan adayı Yeni Refah Partisi'nden, Yeniden Refah Partisi'nden Mehmet Ekinci bizleri ziyaret ettiler.
Evet.
Kendilerine teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Ee, Şeyhanlar Federasyonu, e, Şeyhanların birlik beraberliği için kurulan bir federasyondur. Bu federasyon içinde e, yüz binlerce akrabalarımız vardır. E, bir çatıdır yani. Şeyhanları koruyan bir çatıdır. Bu çatının altında yaşayan herkes istediği fikre sahip olabilir. Değişik fikirler vardır. Herkesin fikrine saygı duyuyoruz. Bugün değerli başkan geldi, Mehmet Ekinci geldi. Yarın başka bir başkan adayımız da gelebilir. Kim gelirse kapımız herkese açıktır. E, bugüne kadar gelenlere teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Mehmet Başkanımıza da yürüdüğü yolda başarılar diliyorum. Hakkında hayırlısı olsun inşallah diyelim.
Allah razı olsun.
Ve programlar varmış herhalde, fazla bekletmeden yolculayalım başkanım.
Evet. Eyvallah.
Peki başkanım, teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Alkış alalım.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun.
Peki.
Başkanım görüşürüz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Kusura bakmayın, ses tonumu yükselttim ya huzurunuzda kastım orada ıslah etmek.
Başkanın ayakkabısını Olur mu? Eyvallah. Allah razı olsun. Madem aldın senden de bir proje isteyeceğiz tamam mı?
Çok benden.
Tamam. Bir tane bir sana sorumlu da vereceğiz o şekilde söyleyeyim.
İlgilenin. Kaşım gözüm üstüne başkanım.
Abi çok sağ ol. Çok sağ ol.
Başkan başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ettik. Allah razı olsun.
Hadi.
Allah kapınızı açık etsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah'ın izniyle inşallah bir Nisan'dan sonra geliriz.
İnşallah.
Konuştuklarımız üzerine bu sefer icraata başlarız.
İnşallah başkanım.
Allah'ın izniyle.
Yani bir Nisan'da şaka mı var başkanım?
Efendim?
Bir Nisan şakası mı var?
O, evet. Yapacağız o şakayı.
Ehlen ve sehlen. Başarılar.